Bir kadın yüz dereceden daha sıcak mumu tırnak aralarına damlatır. Ardından büyük bir elması bu boşluğa yerleştirir. Gözlüğünü takıp dikkatlice bakar. Elmas tırnağının içinde neredeyse tamamen gizlenmiş görünür. Ertesi gün işten çıkarken planını devreye sokar. Ancak koridorda yürürken beklenmedik şekilde gergin hisseder. Parmak izini okutmaya çalışırken sakin kalmaya çalışır. Fakat tam o sırada tırnak arasındaki elmas yere düşer. İnce ama net bir ses etraftaki herkesin dikkatini çeker ve kadın olduğu yerde donup kalır. Güvenlik görevlisi taşı yerden alıp dikkatlice inceler. Bu, şirketin ürettiği elmaslardan biridir. Planı suya düşen kadın çaresizce ellerini açar. Tırnaklarının altı çalınmış elmaslarla doludur. Güvenlik onu derhal gözaltına alır. Neyse ki bu sadece bir kabustur. Ancak elmasları çalma isteği gerçektir. Bu kuyumculuk şirketinde uzun yıllardır çalışan kadın, şirketin onu hiçbir tazminat vermeden kovacağını öğrenir. O da şirketten çıkmadan önce hak ettiğini düşündüğü şeyi almaya karar verir. Ama tüm elmaslar kasada kilitlidir ve kasa kapısı iki metreden daha kalındır. Ayrıca şifresini de sadece patron bilmektedir. Bu şifrenin mutlaka patronun evinde saklı olduğunu düşünen kadın, bir gün patronun evinde verilen partide gizlice çalışma odasına sızar. Ardından dikkatlice çekmeceleri karıştırır. Fakat her yere bakmasına rağmen hiçbir şey bulamaz. Ne yapacağını bilemezken patron aniden odaya girer. Neyse ki kadın hızla üst kata kaçmayı başarır. Bu sırada patronun bir kasayı açtığını fark eder ve bir dürbünle patronun girdiği şifreyi net bir şekilde görür. Patron odadan çıkar çıkmaz kadın hemen kasayı açar. Gerçekten de şirket kasasının şifresi burada saklanmaktadır. Şifreyi ele geçirince her şeyin çözüldüğünü düşünür. Ama şirketteki kasa girişine güvenlik kameraları yerleştirilmiştir. Bu durumda yaptığı tüm planlar boşa çıkar. Kadın tam umudunu yitirmişken şirketin temizlik görevlisi Hobbs yanına gelir. Hobbs birkaç ay sonra emekli olacaktır ve konforlu bir emeklilik için kadınla aynı düşüncelere sahiptir. Şirkette kırk yıldır çalıştığı için her köşeyi bilir. Güvenlik görevlileriyle arası iyidir. Nereye gitse kimse ondan şüphelenmez. Üstelik bir açık fark eder. Kasaya bakan sekiz kamera vardır ama sadece dört monitör bulunur. Yani görüntüler her dakikada bir değişir. Bu da demektir ki kasayı açmak için yalnızca bir dakikaları vardır. İkili hemen anlaşır. Planları elmas dolu bir termos çalmaktır. Hobbs bu termosu her gün kullandığı için güvenlik kontrol etmez. Plan başarılı olursa temizlik sırasında elmasları rahatça dışarı çıkarabilirler. Hobbs kameraların görüntü değiştirme zamanlarını dikkatlice not eder. Gece vardiyası başladığında temizlik arabasını hızla iterek kasa kapısına koşar. Ancak kasayı açma zamanı geldiğinde heyecandan elleri titrer. Bu da zaman kaybına yol açar ve bir dakika içinde kasayı açamaz. Neyse ki yedek planları vardır. Kadın bir ankesörlü telefondan güvenlik odasını arar. Kameralar Hobbs'u yakalamak üzereyken güvenlik görevlisi telefona cevap vermek zorunda kalır. Geri döndüğünde Hobbs kasaya çoktan girmiştir. Hobbs karşısında parıldayan elmasları görünce sevinçten ne yapacağını bilemez. Sabah olunca Hobbs gece vardiyasından çıkar ve kadınla karşılaşır. Sıradan bir şekilde birbirlerini selamlarlar. Kadın, Hobbs'un elindeki termosa bakar ve planlarının işe yaradığını düşünür. Ama bilmediği bir şey vardır. Termosun içinde elmas yoktur. Sadece sıradan bir kahve vardır.